Anneciğim hangi konulardan sorumlusunuz? Hangi konu?
Valla hukuk kavramından e, sınav yapılacakmış.
Ondan başlayalım.
Ondan başlayalım.
Hukuk to- toplumda kişilerin birbiriyle ve toplumla il- olan ilişkilerini düzenleyen devlet yaptırımı ile kuvvetlendirilmiş kuralların bütünüdür. Düzenleyen diğer kurallar arasındaki en önemli fark, hukuk kurallarının devlet yaptırımı ile kuvvetlendirilmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Olmasından kaynaklanmaktadır. Bununla birlikte bir din, ahlak, örgü, örf ve adet kuralı hukuk kuralı haline getirilebilir. Böyle bir durumda bu kuralın artık bir yaptırımı vardır. Şimdi üçüncü haftanın ders kaydını açtım Aytaç sana. Burada mesela bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda temel hak ve özgürlükler diye başlıyor Aytaç. Ee,
E, doğuştan görme engelliyim. on üç yaşımda e, kronik böbrek yetmezliği hastalığına yakalandım. sekiz sene e, periton diyalize girdim. iki ay önce dayımın organ bağışı yapmasıyla böbrek nakli ameliyatım gerçekleşti. İlkokulu, ortaokulu e, birincilikte bitirdikten sonra liseyi Ahmet Kanatlı Anadolu Lisesi'nde okudum. Orayı da birincilikte bitirdim. Ve şimdi Osman Gazi Üniversitesi Siyasal Bilimler ve Kamu Yönetimi bölümünü e, birinci sınıfını bitirdikten sonra e, bu dönem ikinci sınıfa başlayacağım. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Adalet bölümünde birinci sınıfını bitirdim. Asıl hedefim hukuk fakültesiydi. Ancak e, sınava Y K S'ye e, hastaneden izinli çıkarak katıldığım için e, bu hedefimi gerçekleştiremedim. E, sonuna kadar, yani kaç yaşımda olursa olsun gerek e, D G S'ye gerek Y K S'ye her türlü sınavlara başvurarak e, bu hedefimin sonuna kadar peşinden koşacağım. Bunda benim en büyük destekçim tabii ailemdir. Annem ilkokulda olsun, gerek ortaokulda olsun, gerek lisede olsun on iki senedir hep yanımdaydı. Üniversiteye hazırlanırken de tabii zorlu bir dönemden geçtik. Gerek hastalıkla mücadele etmem, gerek hazırlanmam. E, zaman geliyordu, gerek beraber üç yüz soru kadar e, soru çözebiliyorduk. Annemle ve ailemle gurur duyuyorum. Yani hayata hiçbir şeyin e, bir engel olmadığını düşünüyorum. İnsan e, bir hedefi e, koyduysa ona e, ulaşana kadar mücadele etmesi gerektiğini düşünüyorum.
İlkokul mezunuyum. Lise sona kadar on iki yıl boyunca okullarda bekledim onu. Sabah onunla beraber gittim. Akşam onunla beraber geldim. Gerek derslerine, gerek sınavlarına test çözerek, kitap okuyarak her şekilde ben yardımcı oldum. İlkokulda e, tabii ki hani ben köy okulunda okuduğum için yani neredeyse hiçbir şey bilmiyorum e, diye şey yapıyordum. Ama Aytaç'la beraber okuya okuya öğrendim. Okuya okuya insan kendini geliştiriyor. sekiz yıl e, ben Aytaç'a diyalize bağladım. Okulda bile diyaliz yaptım yani okul odalarında bile. Çok hasta bir şekilde okuluna, derslerine devam etti. Ona rağmen birincilikle e, bitirdi okulunu. Aytaç çok azimli bir çocuk, çok hırslı bir çocuk.
Hedefleri olan bir çocuk. Yani ortaokulda yıl sonunda e, hocalarımızdan plaket almıştım. O da beni çok mutlu etmişti. Çocuğumuz için hani e, savaşıyoruz. Savaşmaya da devam edeceğiz. İnşallah Aytaç da hedeflerine ulaşır. Gel bakalım Aytaç'ım.
Evet.
Şöyle anacığına bir sarıl.
Hadi bakalım.
Yukarıda verilen şiirlerin hangilerinde nazım birimi ve uyak örgü, örgüsü gibi biçimsel özelliklerin belirlen, e, belirginliği diğerlerine göre daha azdır diyor.
Evet.
Azı soruyor yani. bir. Türkü. iki. Semai. üç. Koşma. dört. Muhammes. beş. Serbest müstezat.
iki ve dört.
iki ve dört.